Dosya tabanlı veri depolamaya geçtiğimizde ise dosya tabanlı veri depolama bilgisayar sistemlerinde verilerin saklanıldığı ve organize edildiği bir yöntemdir. Dosya depolama kullanıcıların belgelerini, resimlerini, videolarını veya diğer veri türlerini kalıcı olarak kaydetmelerine ve erişmelerine olanak tanır. Dosya depolama da temel birim dosyadır arkadaşlar. Bir dosya genellikle adıyla tanınan ve içerisinde verilerin bulunduğu bir biriktiricidir. Bu veriler metin tabanlı olabileceği gibi görüntüler, sesler ve veya video gibi medyalara da sahip olabilir. Dosyaların saklanması için kullanılan ortamlar farklılık gösterebilir. Dosyalar genellikle klasörler içinde organize edilir. Klasör yapısı sayesinde dosyalar hiyerarşik şekilde düzenlenerek kolayca erişilebilir hale gelir. Dosya depolamanın ana avantajlarından biri kolay erişilebilme yeteneğidir. Kullanıcılar ihtiyaç duydukları zaman kaydedilmiş dosyalara hızlıca ulaşabilir ve düzenleyebilirler. Aynı zamanda dosyaların yedeklenmesi ve paylaşılması da kolaylıkla yapılabilir. NAS protokollerinden bahsetmek istiyorum. NAS cihazlarına erişim sağlamak için kullanılan iletişim protokolleridir. İki yaygın olarak kullanılan NAS protokolü vardır. NFS ve SMB, CIFS dediğimiz protokollerdir bunlar. NFS, Unix tabanlı işletim sistemleri tarafından sıkça kullanılan bir dosya paylaşım protokolüdür. Bir istemci sunucu modeline dayanır ve uzaktaki bir sunucudaki dosyaların yerel gibi görünmesini sağlar. NFS'in avantajları arasında hızlı performans, basit yapılandırma ve kolay entegrasyon yer alır. SMB CIFS ise Microsoft Windows tabanlı işletim sistemlerinde yaygın olarak kullanılan dosya paylaşım protokolüdür. SMB, ağ üzerinden dosya, yazıcı ve diğer kaynaklara erişimi sağlayan temel iletişim mekanizmasını tanımlarken CIFS ise bunun daha modern versiyonunu ifade eder. Avantajları arasında geniş platform desteği, güvenlik özellikleri ve entegrasyon kolaylığı bulunur arkadaşlar.